Sultan elinde bir sandıkla dedemin yanına gelmiş.
Sandık nerededir şimdi?
Kim bilir?
Terrorists are everywhere.
Come on, John. Chaos will only make our job easier.
Sandığın gizli bölmelerinden tapular ve bir de harita çıkartmış.
Topkapı Sarayı'na bağışlandıydı sandık.
Adamlarda Abdülhamit acısı var.
Her şey tezgah çocuklar. Bulun onları.
Nobody should hear this.
You know of a safer place than here?
Alt tarafı bir sandık. Görmelerinde nasıl bir sakınca olabilir ki?
Gösterilmeyecek.
Aşk topuklarına işlemiş bir nasırdır. Ya canın acıyarak adım atacaksın ya da canını acıta acıta söküp atacaksın.
Sizin işiniz bu dünyada olmaz.
9 days after me.
Adam şüpheli diyorum sana derviş.
Afganistan'da masum çocukları öldürürken hak hukuk demiyordunuz ama!
Bizim sattığımız toprakların hepsinden petrol çıktı.
Amerikalı boşuna peşine düşmez.
Sanırım saraya ulaşmak için dehlizi kullanacaklar.
Herifler yerin altına şehir kurmuşlar.
Bunlar tahminimizden büyük bir iş çeviriyor.
Right on time.
Koskoca sultan boş bir sandık yapmamıştır.